Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar mağazaya sığınmış bir yavru kedimiz vardı. Arkadaşlar akciğerleri bitmiş durumdaydı. İki gün önce bu yavrumuzun bir cc iğnesine gelmiştim. Biliyorsunuz arkadaşlar çok vakalarım var. Bir bebek kedimiz var. Kaç gündür onunla uğraşıyoruz. Bağırsakları çalışmıyor. Zerre arkadaşlar bir yandan anne kedimiz var. Zerre nefes alamıyor. Ama üç gündür kabız olan yavrumuzla uğraşıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz yüzlerce cana da sokaklarda yetişmeye çalışıyorum. Genel antibiyotik iğnelerimizle hayatta tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ha dediğimizde arkadaşlar hangi canı kliniğe aldırabiliyorum. Yine de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bu yavrumuza da arkadaşlar mağazadaki kızlarımız sahip çıktı. Onlardan haberini aldık. Şöyle yavrumuz hemen gitmeden iğnesini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle artık e, bir tık iyi olduğu için arkadaşlar kaçmaya çalışıyor. Şöyle bugün bir cc daha yavrumuzun iğnesini yaptık arkadaşlar. Bu yavrumuzun da burada takibini yapmaya devam edeceğim. Arkadaşlar durumu çok çok kötüydü. Geldiğimde deri kemikti. Hiç bu canın e, akciğerleri de bitmiş durumdaydı. Ama antibiyotikle tedavimize bu canımız e, cevap vermeye başladı arkadaşlar. Eğer e, kötüye giderse de onun için de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. O gün geldiğimde arkadaşlar iğnesini yapmıştık ama e, hiç yemek yedirememiştik. Ama şimdi buradaki kızlarımız e, mama verdiğini ve yemeye başladığını söylediler. Şimdi tekrar bir tane döktük ama hangisinden veriyorlar bilmiyorum. Bunu <laughs> yemediler. Dediğim gibi arkadaşlar ben elimden geleni yapıyorum ama tek başıma yüzlerce binlerce cana da yetişmemi bekleyemezsiniz. Hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın diyoruz. Arkadaşlar bakın yüzlerce binlerce can, hepiniz takipçilerim senelerdir bilir. E, hepsine de dediğim gibi ha dediğimizde bir canı kucaklayıp götüremiyoruz. Genel antibiyotik iğnelerimizle hayatta tutmaya çalışıyoruz ve her türlü hastalıklarında kullanabildiğimiz tek ilacımız en az bin T L'likten bu ilacımızdan da çektirmemiz lazım arkadaşlar. Ne olur destek olun, hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın. Tek başımıza dünyayı kurtarmamı bekleyemezsiniz arkadaşlar.